Herkese merhaba arkadaşlar, ben kaldıran Satpen ve bugün sıra beraber G T A beşteyiz ve biliyorsunuz iki tane motosiklet var arkadaşlar. Hemen olaya geçeceğim. İki tane motosikleti modifiye edeceğim. Bunlar yeni gelen motorlardı. Sesler falan acayip hoş, ben kullandım birazcık. İki motosikletle de ayrı ayrı modifiyelerle beraber makas yapacağım. Makastan sonra da hız testlerine gireceğim ve hangisinin daha iyi olacağını çözeceğiz. Hepinize iyi seyirler. Motorlarımız şu. Bakın hele, bakın bakın. Oh shit. İkisi de Western adında başlıyor. Sonrası farklı tabii ki de. İkisinde neredeyse benzer yönler fazla fazla gibi gözükse de aslında birazcık ayrışıyorlar ve sesler acayip değişik. Çok çok hoş. Yani böyle bir motorların gelmiş olması acayip güzel. İlk olarak şu gördüğünüz gibi arkasında zinciri olanla başlayalım. Ondan sonra diğerine geçeceğiz. Hemencik modifiye geçelim. Modifiye kısmını göstermeyecektim ama şöyle bir detay var. Motorların kendilerinde gelen bir tane, hatta iki tane şöyle tem var arkadaşlar. Değiştirebildiğiniz. Bunları seçebilirsiniz ya da farklı şeyler yapabilirsiniz. Tamamen sizin tercihlerinize kalmış bir durum. Motorumuz hazır. Gördüğünüz gibi şöyle bir renk yaptım. Biliyorum aslında bu tarz motorlar hiç yakışmayacak bir şey. Harley Davidson motor tarzına yakışmayacak renkler ama böyle bir şey yapayım dedim. Niye ağırlık olsun diye böyle hafif renkler, açık renkler, daha farklı bir ton yakalamak istedim. Jantlarını sarı yaptım. Diğer tarafta sarı mor şekilde şöyle bir şekil yaptım. Kendi oyunun sunduğu iki tane o <clears throat> özel viniller falan tercih edebilirsiniz ama böyle size çok çok eğlenceli olduğunu düşünüyorum. Şimdi ise makasa geçeceğim. Makasın şöyle bir ayrıcalığı olacak. Ben size onları söylemeyi unuttum. Ee, hep F P S modunda olacak. Motor dediğim F P S modu. Bence çok daha aksiyonlu, çok daha eğlenceli olacağını tahmin ediyorum. Şöyle arkama bakarsam gördüğünüz gibi hız göstergesi falan da efsane. Sesi de motorun bu. Orijinalinden çok fazla bir şey değişmiyor. Azıcık daha üstüne koyuyor. Birazcık hızlandırıyor. Olay bu. Motor çok eğlenceli. Of of. Şöyle aralardan akmaya çalışacağız derken orada az kalsa düşüyordum. Of. Ç -ç -ç -ç. Oha, önümü göremedim space'i basınca. Acaba bu motorlarda şey oluyor mu böyle aniden frene bastığın zaman götü kalkıyor böyle, arka teker kalkar falan, o öyle bir şey yapılabiliyor mudur? Güzel olurdu yapılıyor olsaydı. Ama olmuyor bildiğim kadarıyla. G T A Vice City'de oluyordu galiba bu özellik. Çok hoştu. Bayağı hoşuma gidiyordu o özelliği. Wheelie yaparken de puan kazanıyorduk falan. Bunlarda hiç yok öyle bir şey. Karşıya mı geçecek? Biraz sıkıcı oldu sanki.
Oh shit, iyi yetiştim. İyi kıvırıyor motor ya, çok hoş.
Man, you got off lucky, homie.
Uh. Mideniz bulanabilir, dikkat. Baya güzel bir şekilde sağ alt köşede görüyorsunuzdur şu anda hız göstergesi. Oyunun içinde şu kadranlarda gösterilen çok daha farklı, onu da söylemiş olayım. Bakın orada seksen gösteriyor ama orada yüz elli yüz altmışlar var. Tabii ki de inches. Woohoo! Kaldır bakayım önü. Ay maşallah. iki yüz kilometre ile gidiyor şu anda. Ve aralardan fena geçiyor. Allah'ım ne kadar tatlı. Allah'ım iki yüzle gidiyorum. iki yüz sekizle gidiyor. Motora bak hayvan ya. Bazı arabalar gidemiyor. G T A, G T A Vice, Vice City diyorum, hala aklımda orası kalmış. G T A beşte bazı arabalar o kadar hızlı gitmiyor. Sen neyine o kadar hızlı gidiyor? Oo! Güzel döndü, kabul edelim. Şimdi dağlık alanına doğru geçeceğim. Birazcık da farklı bir şey yapmayı deneyeceğim. Yani backflip yapacağım. Ters döndüreceğim motor. Şimdi dağlık alana geldik. Şöyle bir şey yapmak istiyorum. Backflip. Ho ho ho! İki tane yapacağım neredeyse. O nasıl bir uçma oldu? Yok artık. Bir tane daha patlatayım. Bir tane daha. Oha. <laughs> Lan çok eğlenceli. Motorların şu huyunu çok seviyorum. Şuraya yetişir miyiz? Yetişmeyecek gibi. Oha, bayağı yükseğe uçuyor bu motor. Bu motorumuz şu şekilde kalacak. Bundan sonra diğer motora geçeceğim. Ve onunla da güzel makas yaptıktan sonra ikisini uzun bir yolda kapıştıracağım. Hangisinin daha hızlı olduğunu öğreneceğiz. O yüzden devam edelim. Gelelim ikinci motorumuza. Yine bir Western. Birazcık daha küçük diğer motora göre. Birazcık daha sesi de boğuk sesini de dinleteceğim. Tarzı olarak çok çok benziyorlar. Kasa tipi olarak bayağı benziyorlar. İkisi de hoş. İkisi de ayrı güzel. Hemen sesini dinleyelim. Gördüğünüz gibi daha kibar bir ses var. Daha bir ince, birazcık daha boğuk çıkıyor. Böyle dipten dipten geliyor sesi. Tabi bu modifiyesiz sesi. Çok sakin, çok yavaş sesi falan. Maksimum hız da ona göre mi acaba? Woohoo! Tam modifiye yapayım, ondan sonra zaten makas akalım. Bu motorun da şöyle bir tarzı var gördüğünüz gibi. Festival havası var bunda. Diğeri daha bir ağır diğerine göre. Festivale göre tabii ki de ama festival daha mı cafcaflı sanki? Tabii ben bunları kullanmayacağım. Ben yine farklı bir şey yapacağım ama göstereyim dedim size de bunlar. Evet. Nasıl? Beğendiniz mi? Çok hoş değil mi? Baksanıza. Kırmızı beyaz urumu, uyumu, urumu. Evet, jantlarını da kırmızı yaptım. Çok çok yakışıklı oldu bence. Jant tipi falan tartışılabilir ama yine de fena durmuyor. Hayır, kask takmaya çalışma. Gel şöyle F P S moduna. Bakın. Off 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 yani. Fena. Çok fena. Efsane duruyor.
Sesini dinleyelim. Sesini zaten gördük az önce kısmen. Dinledik, duyduk. Sesi değişmiyor ya dediğim gibi. Sesi pek değişmiyor. Şimdi makasımıza akalım bakalım neler yapabilecek. Diğer motora göre ne kadar iyi kullanışı falan. Birazcık daha yavaş gidiyor. Genel her şeyi, hızlanması falan da yavaş. Hadi bakayım aslanım benim. Hadi bastır bastır. iki yüz kilometreyi bu da geçiyor. Oha. Ama daha yavaş görünüyor. Nedense diğerine göre daha yavaş gözüküyor bunun hızı. Hissettirdiği çok daha yavaş. Ama iki yüz kilometre görüyor. Aradan aradan. Tabii şu an öyle makas olmuyor. Aradan gidiyorum. Karşıya mı geçsek, ne yapsak? Çok tıkanık gidiyor burası. Yani açık da onlar için tıkanık. Hop, önüme kırmayın sakın. Kaza yaparım önüme kırarsanız. Size aşağısını da göstermeye çalışıyorum arada. Hadi karşıya geçelim. Hop hop, bizim yol nerede? Of, fena düştüm. Birazcık boş. Biraz daha kalabalık olsa fena olmazdı ama. Bu da güzel yani. Hiç yoktan iyidir. Şu an artık ufak ufaktan makasa girmiş durumdayız. Evet, şöyle makaslar daha bir he- çok şey heyecanlı oluyor. Şöyle hop. Geniş geniş. Hadi lan. Şuraya da gireceğim. Şuraya da gireceğim. Şuraya da gireceğim. Hop. Biraz yetişemeyecekmiş gibi oluyor dar olsa alanlar da. Şu an rahat ama geniş geniş olduğu için. Oh yeah. Hadi üstüne hadi. Ah! Çok az kaldı oysa ki. Düşeydin be. En önemli şeylerden bir tanesi de hız testi. Hemen şu taraftan şöyle harekete geçeyim. Önümüzden uçak da geliyor ama bas abicim, kaldır. Şu an kontrole basıyorum, önünü kaldıramıyor olsa bile. yüz yetmiş beş. Uzun yolda iki yüz beş kilometre yapabilen motosiklet şu anda yüz doksanlarda. O yüzden yolda yapmak daha sağlıklı olacak sanki bu hız testini. yüz seksen yediyi gördü en son. Şurada birazcık zorlasa harika olacak. yüz doksan hadi. Kontrolü basıp basmamak hemen hemen aynı şey. yüz doksan. Evet, yüz doksanı gördü şu anda. Tamamen yol denemesi yapıyorum. Yani yokuş aşağı indiğinde eminim ki iki yüzü görecektir ki ilk başta gördüğü hızı o sebepten ötürdür ama uzun yolda kontrolde bastığımda bakın zaten adam şöyle omzunu silkiyordur. Evet, kal-, kaldıramıyor motorun önüne ama yüz doksana çıktı maksimum. Şu an hadi hadi zorla, hadi birazcık daha, hadi birazcık daha.
Kontrolsüz daha mı hızlı gideceksin sen? Yok, daha hızlı gitmiyor. Hızı düşüyor. Daha fazlası yok. Diğer motora geçelim. Bunu da önce havalimanında, havalimanında şöyle bir test yaptırayım. Ondan sonra diğer yola geçeceğiz. Bu ne kadar yapacak? iki yüz. Bu da iki yüz rahat görmüştü. Hadi kontrolü bastım şimdi. Önüne kaldırabiliyor. Wheelie yapıyor hala. Ve daha havalimanında iki yüz kilometreyi gördü bile. iki yüz. iki yüz üç, dört, beş, altı, sekiz, on, on bir, on iki, on iki idi en son iki yüz on iki kilometre. Şimdi yolda deneyelim. Yolda ne yapacak bakalım. Yolda daha fazlasını yapabilecek gibi bir his var. Çünkü asfalt ya burası. Orası beton oluyor. Genelde havalan, havalimanının yeri betondan oluyor. Aşınma falan çok az olduğu için asfalta göre. O yüzden çok da kalabalık oldu. Bu ne be? Tam hız testi yapacağım da normal önünü kaldırmasam bile neredeyse yüz doksanla gidiyor gördüğünüz gibi. Maksimum hızı ne görmek lazım. iki yüz on dört on beşi gördüm ben en son. Ah, daha da yapabilecek yani, yol lazım. Yol. Aynı yoldan yarıştırıyorum bu arada. İlk motorla ne yaptıysam aynı yoldan götürüyorum şu anda. Başka bir yola sokmadım. Şuradan geç, dokunmadan off geçtim. iki yüz yirmi mi? iki yüz otuz beş. iki yüz otuz, iki yüz kırkları gördü ama sanırsam zıpladığımız için öyle oldu. Ayakları yerden kesildi, ondan dolayı öyle oldu. Ben tekrardan almak istiyorum. Geri gidiyorum şuradan. Aynı yolu geçeceğim. Dur, sakin, panik yapmayın. Bir de saati akşam aldım ki birazcık daha trafik azalsın. İstanbul'daki gibi değil yani burada. Akşam saatler biraz daha sakin oluyor. Hadi bakalım. İnşallah arabalar takılmam. Hadi hızlan. Hızlan. Ya çıkma şu yazı. yüz seksen. Hadi göster kendini. Bu yol tam sana göre şu anda. Hadi. Hadi artık. iki yüz yirmi. yirmi bir. En son iki yüz yirmi bir kilometre gördü. Orada sabitleyeceğiz büyük ihtimalle. Daha iyisini yapamaz çünkü. Anca tekerler yerden kesilirse o da sayılmaz pek. Doğru olmaz. Gel gelelim sonuçlara. Evet, iki tane motorda görüyorsunuz. İkiniz de kar-, ikisi de karşınızda. Çok da hoş bir uçağın arkasında. Bu tarafta daha bir siyah var. Bu taraftaki daha hoş. Yani en azından bizim motorlarla beraber iyi uyuşuyor. Çünkü uçakta da kırmızı, mavi falan bizim kullandığımız o şeritler, renkler mevcut olduğu için. Çok güzel motordu. İkisi de çok hoşlardı ama özellikle şu motora gelmek istiyorum. Çünkü şu motor acayip güzeldi. Sesi falan olsun acayip hoşuma gitti. Kullanım keyfi daha fevri, daha hızlı. Genel anlamda çok çok iyi. Bu birazcık daha sessiz, birazcık daha suskun. Bunda çok fazla hareket de yapamadım. Bunda yaptığım hareketler Bunu da çok yapamadım ama bu da çok eğlenceli. Sesi birazcık boğuk olması üzdü ama genel anlamda hoşlar. Bu arabamız, motorumuz kazanmış oluyor yarışmamızı. Güzel bir kapışmaydı. Daha farklı böyle değişik şeyler de yapabilirim. Birden aklıma geldi, iki tane motor gelmişti yeni. Onları güzelce kapıştırayım. Nasıl olur acaba dedim. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer öyleyse videoları beğenip paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza yeniyseniz abone olun. Ve bir sonraki arka videoda görüşene kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın ve her zaman gibi benimle kalın.